Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'i görüyorsunuz. Kerem Bürsin'in çekimlerden gelen çok güzel kamera arkası görüntüleri, Hande Erçel'le beraber muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ünlülerimizden çok güzel görüntülerimiz gelmeye devam etmekte. Kerem Bürsin her zaman eğlenceli halleriyle ön sıralarda olmuştur. Ve ben de sizler için Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen çok güzel görüntüleri paylaşmaktayım. Çekimler zamanı çok eğlenceli anlar yaşanmış. Komik halleriyle her zaman kendini fanlarına sevdiren güzel oyuncumuz Kerem Bürsin'in de muhteşem çekimlerden gelen görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Hoşça kalın.